Oya! Oya kızım neredesin? Akşam vakti nerede bu kız? Oya! Hah, oğlum ben de Oya'yı arıyordum. Hemen sana bir yemek ısıttırayım. Otur biraz yemek ye.
Yok, aç değilim babaanne.
Oğlum iyice bıraktın kendini. Dağıldın gittin. Topla biraz.
Sana bir şey sormam lazım. Babamın nerede olduğunu biliyor musun? Onunla konuşmam gerek.
Faydası yok bunların.
Yo. Herkes hesabını verecek. Onun da bana vermesi gereken çok önemli bir hesap var.
Bilmiyorum oğlum. Gerçekten bilmiyorum. En son 2 hafta önce aramıştı. Birkaç defa aramaya çalıştım. Telefonu hep kapalı, ulaşılamıyor.
Oy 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 anacığıma bak sen ne ettin ya? Tek durmuşsun yine.
Afiyet olsun. Ah hayatım da burada olsaydı keşke, bayılır turşu kavurmasına. Ya bunlar bana ne zaman söyleyecekler anneanne olacağımı ha? Ne zaman ne zaman? Bekle bekle şiştim vallahi ya.
Bir dur da anne, sabır da sabır ya. Sürpriz yapacak çocuklar sana belki. Hiç yerinde duramıyorsun ya. Oo Fadik sen ne ettin ha, bu nedir, kızartma mı yaptın?
Kızartma.
Eline sağlık.
Aslı çok soğuk, hadi ya donacaksın, içeri girelim.
Donayım mı İpek'im? Donayım da şu kalbim de donsun ki hissetmesin. Artık. Geri zekalı ya. Ne dedi bana biliyor musun? Aslında annesi söylediği her şeyde haklıymış kadın. Onun gibiler benim gibilerle sadece gönül eğlendirirmiş. Mahalle ağzıyla konuşuyorsun dedi bana.
Aa. Hadi git çağır kızları da gelsinler, oturalım sofraya. Soğuk hava zaten, hadi.
Yalnız üstüne bir şey giy, dışarısı çok soğuk.
Tamam, ne yapıyor onlar orada?
Vallahi bilmiyorum ne yapıyor. Geldiklerinden beri dikiliyorlar vallahi.
Hava soğuktu da soğuktu ya.
Soğuk, çok soğuk, çok. Hadi hasta olmasınlar. Geç kız Fadik.
Hayat ben seni birazdan arayayım mı arkadaşım?
Biriyle konuşmam lazım kızım, çıldıracağım.
Tamam söyle, dinliyorum.
Yok ama bak bitti ki. O Doruk'un ismini anmayacağım ağzım. Hem zaten davul bile dengi dengine değil mi?
Ya 24 saat dedi, 24 saat. Senden boşanırım dedi. 3 saati gitti kaldı 21 saat.
Bu testin sonuçlarını yarın almamız lazım.
Ya aman Murat Sarsılmaz'dan bahsediyoruz. Ölüm bile ayıramaz bizi diyen bir Murat Sarsılmaz bu. Geçecek sinir, merak etme.
Ya neden inanmıyorsun? Bu sefer ciddiydi diyorum.
Aa, hanginizi dinleyeceğim canım ben? İkiniz de aynı anda konuşuyorsunuz zaten. Hiçbir şey anlamıyorum hanginiz ne diyorsunuz. Hanginize moral vereyim? Dur bir dakika. Sen şimdi kapat telefonu. Klasik müzik falan dinle. Bir sakinleş, ben seni arayacağım. Uzun uzun konuşacağız, tamam mı?
Kızlar, hadi yemek hazır da. Haydi.
Gelmeyeceğim ben, iyiyim burada.
Haydi.
İyiyim ben ya, mutluyum burada. Gidin siz.
Ne oldu buna?
Kalp şeyleri.
Kırmızı gül. Hadi yeme ha.
Gelmeyeceğim ben gerçekten. Aç değilim zaten, iyiyim. Burada mutluyum ben.
Nasıl aç değilim ya? Yemek yiyeceğiz haydi.
Gelmeyeceğim gerçekten.
Ha, balkon soğuktur, hava soğuk da. Dondu haydi. Benim adım Cemil'se ben de seni götürmesin. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya.
Ne yapıyorsun?
Kız vallahi de billahi de oldu bu iş ha.
Oldu tabii oldu. Hem de ne oldu. Aradaki tek engel de kalktı. Bu bebek suratlı var ya, bunu aldatmış. Aslı'yı eğer biraz tanıyorsam hayatta affetmez.
He. Demek o yüzden bunlar geldiklerinden beri buz gibi balkonda heykel gibi dikilip duruyorlar ha.
<laughs> Oh mis gibi kokmuş yemekler.
Geç kızım otur.
Balkona soğuğa durmuş. Soğukta dışarı bak, çek sandalyeyi. Otur bakayım böyle. Adamı böyle getirirler işte.
Tamam yiyeceğiz işte.
Haydi bakalım afiyet olsun. Haydi.
Afiyet olsun.
Hayır Hayat, pes etme. O senden vazgeçmedi. Sen de vazgeçme.
Bana sırtını dönme. Sarıl bana. Böyle birbirimize yabancıymış gibi olamam ben. Uyuyamam ben öyle. Senin olmadığın hiçbir yatakta uyuyamam. Sarıl bana. Bırakma beni.
Eskisi gibi olabiliriz. Yarın bu saatlerde eski Hayat ve Murat olabiliriz. Ama bu senin elinde hayat. Sen karar vereceksin buna. Eğer istediğim buysa ne saklıyorsan benden söylemen gerek.